Hazreti Ali Efendimiz'e Resulullah Aleyhisselam dedi ki, ya Ali, beni seviyor musun? İmam Ali dedi ki, seviyorum ya Allah'ın Resulü. Ya Ali, Allah'ı seviyor musun? Seviyorum ya Allah'ın Resulü. Ya Ali, hanımını seviyor musun? Fatıma'yı seviyor musun? Seviyorum ya Allah'ın Resulü. Peki ya Ali, çocukların Hasan ve Hüseyin'i seviyor musun? Seviyorum ya Allah'ın Resulü. Ya Ali, bir kalp, dört sevgi. Nasıl olacak? İmam Ali ne buyurdu? Bir insan ilimde çok ilerlediği zaman, içinden çıkamadığı bir soruyla karşılaştığı zaman o insanda edep varsa der ki bana biraz müsaade et, araştıracağım. Ama kibir varsa uydurur, atar. Mahcup olmamam lazım, benim ilim ehli olduğumu bilmeli, beni gözünde pasif görmemeli, bundan dolayı yanlış bile olsa bir cevap vereyim derse bu adam kibir sahibi bir adam demektir. İlim ehli, edep ehli bir adam ne yapar? Bana müsaade et kardeşim, bunu bir araştırayım. İmam Ali ne buyurdu radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselam'a? Ey Allah Resulü, ben biraz tefekkür etmem lazım. Bana çok zor bir soru sordun. Dedi, evine gitti. Eve gitti, oturdu, düşünmeye başladı. Fatıma anamız İmam Ali'yi düşünürken görünce dedi ki ne oldu, bir sıkıntı mı var? Hazreti Fatıma'yı boş mu sanarsınız? Peygamberin kızı boş mu olur? Nedir sıkıntı? İmam Ali dedi ki Resulullah Aleyhisselam bana bir sual sordu, içinden çıkamadım ya Fatıma. Nedir mesele? Konuşalım, istişare yapalım. Kur'an diyor ki istişare et. İmam Ali soruları söylüyor. Ben buna cevap veremedim diyor. Ya Ali diyor, sen babama gittiğinde de ki ben Allah'ı aklımla ve ruhumla seviyorum. Peygamberini kalbimle seviyorum. Hanımımı şehvetimle seviyorum, nefsimle seviyorum. Çocuklarımı şefkatimle, merhametimle seviyorum. İmam Ali'nin gözleri parladı. Cevabı buldum dedi. Resulullah Aleyhisselam'ın yanına koştura koştura gitti. Tabi telaşı görünce Allah Resulü Aleyhisselam anladı. Cevap bulmuş. İmam Ali cevabı Resulullah Aleyhisselam'a verdi. Peygamberimiz Aleyhisselam ne buyurdu? Cevap çok güzel, cevap doğru fakat nübüvvet ağacının meyvelerinden. Ne demek istiyor? Nübüvvet ağacı peygamberin ağacı demektir. Meyvesi çocukları. Bu cevap diyor senden değil, nübüvvet ağacının meyvelerinden. Anlıyor ki kızı cevabı vermiş. Kardeşler, sevgi budur. Yukarıdan aşağı doğru gelecek. Sevgi bizim kontrolümüzde olmazsa, akıl sevginin üstünde olmazsa insan İslam'ın dışına çıkar. Şeriatın dışına çıkar. İşini çok seven bir adam, işine aşık olan bir adam namazları kaçırıyorsa çıktı.
İşi sevmek kötü bir şey mi? Çok güzel bir şeydir. Çünkü helal nimet kazanmamıza vesile olur. Helal nimet kazandıktan sonra evine gittiğinde, uzandığında yatağına, o bedenindeki ağrı var ya, o yorgunluk ağrısı bütün günahlarını tertemiz yapar. Hadis-i şeriflerle sabittir. Ama o gün işine gittiğinde o yorulmanın içinde namazları kaçırdın. Bütün mükafatları kaybedersin. Hadis-i şerifle teyit edeyim. Allah beş vakit namazını kılmayan kulun yaptığı hayırları kabul etmez. Ünlem kabul etmez. Şart ne? Beş vakit namaz olacak. İşini sev, eşini sev, arabanı sev, gezmeyi sev ama bu ibadetlerden çıkma. Sınırları aşma. Sınırları aştığın zaman Allah ondan razı olmuyor.